Merhaba arkadaşlar, ben Öznur. Bugün benimle deney yapmaya hazır olanlar kimler? Evet, süpersiniz. Ama deneyimize geçmeden önce sizlere minicik bir sorum olacak. Arkadaşlar, siz hiç renk değiştiren sıvıları gözlemlediniz mi? Hayır mı? Haydi o halde deneyimize geçelim ve gözlemleyelim. Ben malzemelerimi hazırladım. Sizlerin de hazırlaması için sayıyorum. Lahana suyu, limon suyu, sirke, sirkeyi üzüm veya elma sirkesi tercih edebilirsiniz. Saf su, diş macunu, diş macununu hafif şu ölçülerde su ile karıştırdım. Çözeltisini daha iyi salabilmesi için. Karbonat ve bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanı yerine sıvı sabun da tercih edebilirsiniz. Sizler de malzemelerinizi hazırladığınıza göre haydi deneyimize geçelim. Arkadaşlar, deneyimize geçmeden önce sizlere bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Lahanamızın suyunun rengini iyice salması için 10 dakika kaynar suda beklettik ve rengi aynı bu hale aldı. Şimdi lahanamın suyunu teker teker her maddemin üzerine ekleyeceğim ve bakalım sıvılar renk değiştirecek mi? Evet. Limon suyumuzu ekledik. Sirkemizi ekliyoruz. Saf suyumuzu ekliyoruz. Diş macunumuzu ekliyoruz. Karbonatımıza ve bulaşık deterjanımıza. Ve bakın, lahanamızın rengi her maddemizde farklı renklere dönüştü. Peki sizce neden? Arkadaşlar, limon suyu ve sirke asit özellikleri taşıdığı için lahanamızın rengini açtı. Daha açık bir renk tonuna dönüştürdü. Suyumuz saf olduğu için lahanamızın suyuyla aynı renkte kaldı. Diş macunu, karbonat ve bulaşık deterjanı baz özellikleri taşıdığı için suyumuzun rengini biraz daha koyulaştırdı. Peki sizce bu deneyimizde neyi gözlemlemiş olduk? Kullandığımız lahana suyunun hangi maddelerde bazik, hangi maddelerde asitik özelliklerde olduğunu öğrenmiş olduk. Mesela dediğimiz gibi limon suyu ve sirkemizde asitik özellik olduğu için diş macunu, karbonat ve bulaşık deterjanımızda bazik özellikleri olduğu için, suyumuzun nötr olduğu için sıvılarımız bu halde renk değiştirdi. Evet arkadaşlar, bir deneyimizin daha sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.